Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte on beş Şubat Cumartesi günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Çıkarmış olduğum iki, dört, altı, yedi tane maç var. Bu yedi maçı sizlerle paylaşacağım. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bizi dikkatlice dinlerlerse, videoyu atlamadan izlerlerse faydalanacaktır bu videodan diye düşünüyorum. Öyle yükseğim bu videoya. Öncelikle e, güzel bir hafta içi geçirdik. Herkesi tebrik ediyorum. E, Salı günü burada yine güzel tercihler verdik. Çarşamba gününe ne burada girdik ne gruplarımızda girdik. Sakin gittik. Sadece Atalanta maçını grubumuzda aldık. Diğer grubumuzda dedik ki bugün zor, çok çok zor bir gün dedik. Dikkat edelim dedik. E, aynı zamanda e, Perşembe günü efsane Fenerbahçe'den de Galatasaray'dan da kazandık. E, şimdi bugün Cuma gününden çekiyorum videoyu. Cuma günü bakalım nasıl geçecek bilmiyoruz. Ama güzel bir hafta sonuna giriyoruz. Fenerbahçe Galatasaray demişken çok güzel futbol oynayarak, vitesi yükseltmeden, kendini yormadan, istediği skoru alan üç sıfırlık bir galibiyetle ülkemize puan kazandıran Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Aynı zamanda bile bile lades yapan Berkan'ıyla Kaan'ıyla geçen sene e, Prag'da dört tane gol yiyip aynı kişinin kırmızı kart görmesiyle o oyuncuya suç bulamıyorum artık. Hocası oynatıyor çünkü onu da delleniyorum yani onu gördükçe. Yine dört tane yedik. Rezil rüsva olduk. üç yüz elli milyon. Bak bu adam geldiğinden beri, Okan Buruk geldiğinden beri en az diyorum transfere, bak bu adamın üçüncü senesi daha iki buçuk yılını doldurmuş. Düşün. iki buçuk yılda harcanan para üç yüz elli milyon euro minimum. Ve devamında daha bunların imza paralarını falan filan saymıyorum. Ya bir yarısı kadar daha koy bunun üzerine. Tamam mı? beş yüz milyon euro. Bak beş yüz milyon euro. beş yüz milyon euro ile adamlar iki tane takım kuruyor, şampiyon oluyor falan filan yapıyor. Sen kimsin abi ya? Ya niye böyle bir şey yapıyorsun hocam? Kurban oldum. Lemina ile ne düşmanlığın var? O çocuğu niye aldınız? Çıldırtıyorsunuz insanı ya. Ya sen Rize'yi yensen de yenmesen ne hoca? Antalya'yı yensen de yenmesen ne hoca? Senin tek bir şansın var. Tamam mı? O da Fenerbahçe'yi ya yeneceksin ya yeneceksin. Başka şansın yok. Bak beraberlik de değil. Ya yeneceksin ya yeneceksin. Dört tane yemek nedir ya? Ayıp, insan utanır ya. Yok oradan karttan dolayı sağa çektim de şu oldu da bu oldu da yönetimi pohpohlayacağına zamanında aldırsaydın oyuncularını. Şimdi Cuesta'ya Cuesta'ya ver sekize devam et. Tamam. A Z'de içeride üç tane de atsan beş tane de atsan bir şey olmaz çünkü gol yiyeceksin. elli altı tane gol yemişsin otuz altı maçta. Yanlış bilmiyorsam. Neyse. Fenerbahçe'yi üzerine basa basa tebrik ediyorum. Helal olsun. İstediği skoru vitesi yükseltmeden, kendini yormadan aldı. Lay lay lom yaparak aldı. Anderlecht gibi bir takım, helal olsun.
Evet sevgili dostlar, peki gruplarımızda ne yapıyoruz? Bir oraya bakalım. Mesela bak, e, alıyoruz Fenerbahçe'de te- teşekkür ederiz yine. E, Pazar günü aldık. Ondan sonra geldik pazartesi aldık. Bak, ilmek ilmek örerek gidiyoruz. Salı günü aldık. Çarşamba günü dedik ki vitesi düşürdük. Bu arada Leon Sports'a Sporto tahminlerimiz, aynı zamanda Big Challenge beşinci programımız var. Ee, dahil olmak isteyenler hem Leon Sports yazarak ulaşabilirler hem de linki topluluk kısmında var. Devamında Fenerbahçe'mizden yine aldık Perşembe günü. Çarşamba günü çünkü dikkatli geçtik. Perşembe günü yine aldık Fenerbahçe'mizden. Allah razı olsun Galatasaray'dan. Ee, ondan da aldık. Galatasaray maçının üç buçuk gol üstü önerimiz olmuş oldu. Burada videomuzda anlattığımız gibi oldu. Beklentim benim iki iki skordu ama işte kırmızı kartlar falan derken dört birlik olduk. Ondan da aldık. Ona da teşekkür ediyoruz. WhatsApp grubumuza profesyonel bir şekilde gidiyoruz sevgili dostlar. Bir maç bitmeden diğer maça bahis almak yok. Aynı anda sekiz tane maça bahis almak yok. sekiz kişi farklı, yani sekiz farklı kişi bahis vermiyor. Sadece ben bahis veriyorum. Ve kasanızı gerçekten yönetiyorum. Yani kasanızı gerçekten yönetiyorum. Hangi maça kasanızdan ne kadar basacağınızı ben söylüyorum sevgili dostlar. Ee, hem kasanızı yönetiyorum, hem profesyonel bir şekilde bahislerinizi veriyorum ve sağlıklı bir şekilde ilerliyoruz. Bir maç bitmeden diğer maça bahis almak kesinlikle yoktur. Bunun altını çizelim. Ee, WhatsApp grubumuzda şükürler olsun çok çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Ayın or- tam ortasına geldik. Ee, böyle bakıldığında. E, çünkü ayın on dördü bugün. yirmi sekiz gün sürüyor. Ee, bu ay. E, tam ortasına geldik. Harika gidiyoruz. E, daha da dolu dolu bülten var. Aramıza katılmak isteyen olan dostlarımız varsa beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dört bana yazabilirler. Videodan ya da YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Bunun da altını çizelim. Güzel gidiyoruz şükürler olsun. Garanti yüzde yüz yok ama elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Her şeyimiz doğal, organik sevgili dostlar. Mesela dostlarımız yorumlarını da yapmışlar buraya. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Kırmıyorlar bizi. Emeğimizin karşılığını burada da veriyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Ee, kırmadan e, yorumlarını falan da yapıyorlar. Organik bir şekilde. İzlenmelerimiz de organik, yorumlarımız da organik. Her şeyimiz organik şükürler olsun. Aynı bizim kendimizde olduğumuz gibi ee, sevgili dostlar. Evet, günün skor sorusuna gelelim. Türkiye Ligi'nden e, madem maç almıyorum dedim, e, ben skor sorusu sorayım bari dedim. Beşiktaş Trabzonspor derbi. E, bu derbiyle ilgili görüşleriniz, ekstra ya da başka maçlarla ilgili görüşleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Skor tercihleriniz varsa yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Sizlerden ricamdır. Çok sağ olun. Şimdiden teşekkür ederim. Hızlıca başlayalım. Stuttgart kendi evinde Wolfsburg'u ağırlıyor. Bu Wolfsburg abimiz geçtiğimiz hafta Leverkusen'la oynarken sıfır sıfır bitirdi maçı.
Aynı zamanda ondan önceki hafta Frankfurt'la deplasmanda beraberliğini aldı. Kiel'la da iki iki berabere kaldı. Kiel'la biraz oynadı. Kalesinde golleri de gördü. Ama Kiel atar yani. Oynayan takıma atar. E, onu söyleyeyim. Ondan önce Bayern Münih deplasmanda da üç iki bir, üç ikilik bir mağlubiyet e, yaşadı kendileri. Ama şunu söyleyeceğim. E, bu oyuna Stuttgart üzerinden bakmak lazım. Yani değerlendirirken alacağın tercihi, onu söyleyeyim. Yani Stuttgart'ın oyun planına göre alman lazım. Çünkü burada Wolfsburg o kadar ben bekleyeyim ayağında durmayacak. Eğer ilk golü bulursa o ayrı bir şey. Yani puan alabilmek için, üç puan alabilmek için bekleyecek ama Stuttgart ona sürekli gel baba diyecek. Yani sürekli oyunda olduğundan dolayı Stuttgart burada öne geçmiş olsa da geriye düşmüş olsa da. O yüzden Stuttgart sürekli oyunda olacağı için top bir o kalede bir bu kalede olabilir. Özellikle de özellikle de ilk onla kırk beş dakika arasında enteresan şeyler olabilir. Yani ilk kırk beş dakika içerisinde diyeyim, ben böyle anlatayım. Daha hızlı bir oyun görebiliriz. Ee, skora göre Stuttgart eğer avantajlıysa e, ikinci yarıda daha farklı bir futbolu izleyebiliriz. E, yani ben hızlı bir maç bekliyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Ben burada her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Aslında beklentim üç buçuk üstlere kadar da gidebilir bu karşılaşma. Onu söyleyeyim. Bu maçtan gol beklenmiyor normalde. Ama oranı falan da yüksek. Ee, ben her iki tarafın birbirine gol atarın oranı, karşılıklı gol varın oranı bir kırk beş. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bu maçı bu şekilde değerlendirebilirler. Aklımdaki skor iki iki. Onun da altını çizeyim. Aston Villa Ipswich Town karşılaşması sevgili dostlar. Önemli, keyifli bir maç bence Premier Lig'den. Enteresan maçlar seçtim bu hafta, bilginiz olsun. Ee, şöyle söyleyeyim. Ipswich Town'umuz biliyorsunuz e, maalesef kötü oynuyor. E, Southampton'a bile yenildiler. Liverpool'dan dört yediler. City'den altı yediler. E, sezon başı enteresan e, zorluklar yaşatıyordu rakiplerine. Büyük ihtimalle Ipswich Town'umuz ligden düşecek gibi duruyor. E, onlara teşekkür ederiz. Kornerlerinden, şunlarından, bunlarından çok kazandık. Aston Villa cephesi ise hedefi o ilk beşin içine atabilmek ama çok zor bu sene. Çok takılırlar çünkü yine. Belki bu maçta bile takılabilirler, onu söyleyeyim. Oyun anlamında bazen sıkıntı yaşayan bir Aston Villa var. Kilidi açma konusunda ya da kilidi açarsa arka taraftan rakibini durdurma konusunda. Burada ben atayım diyene kadar Ipswich Town skoru farklı bir şey getirebilir. Ipswich Town atabilir golü. İlk golü o bulabilir. Onu belirteyim ilk yarıdan. İlk yarıdan aslında bir buçuk gol üstü beklediğim maçlardan bir tanesi ama ben ortaya iki buçuk gol üstü diyeceğim sevgili dostlar. Burada e, üç iki falan bir skor çıkabilir. Yani üç iki falan zorlar böyle. Yani iki iki, üç ikileri görebiliriz gibi geliyor bana. Ama e, ortaya iki buçuk gol üstüne bir kırk sekiz açmış. üç tane golümüzü alalım çıkalım diyorum ben sevgili dostlar. Bu şekilde iletiyorum sizlere. Yine gollü maçlardan bir tanesine gittim. City Newcastle karşılaşması. Bunda herkesle hemfikirim. Yani e, sen ne düşünüyorsan ben de onu düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. E, her iki taraf birbirine gol atar ve iki buçuk gol üstüne gider diye düşünüyorum. E, ben burada komboyu seçtim. bir elli üç oranı vardı. K G var ve iki buçuk gol üstü.
Bu maçı ekstra olarak aldım. Bilmiyorum oranı nedir? Daha açılmamış. Çok fazla bir oranı olur büyük ihtimalle. Southampton Bournemouth karşılaşması. Pek fazla gireceğim maçlardan bir tanesi değil. Canlıda izlerim. İlk yarısına girerim. İlk yarısı keyifli olur. İlk yarının skoruna göre ikinci yarıda yine devam ederim canlıda izlemeye. Ona göre alırım. Ama benim tercihim burada sizlere kırmızı kart olur diyorum bu karşılaşmada sevgili dostlar. İsteyenler ortaya kartını değerlendirebilirler. Bir tane kırmızı kart, iki tane kart olarak sayılıyor. Bilginiz olsun. Ama ben burada kırmızı kartı tercih ettim. Almak isteyenler sistem kuponlarında falan yer verebilirler. Osasuna hala Madrid'i ağırlıyordu sevgili dostlar. Şimdi Osasuna dediğimiz takım e, enteresan bir takım. Yani kendisi e, yine ilk dokuza girmiş. E, istikrarını yükselten, bu takım ilerleyen senelerde daha farklı yerlere gelecek büyük ihtimalle. E, aynı zamanda çok zorlayan, rakiplerini gerçekten çok zorlayan bir takım bakıldığında. E, burada Real Madrid'in işi o kadar kolay değil. Kazanır mı? Yani kazanma ihtimali elbette e, yüksek. Ama City ile de maçı var. Onu da unutmayalım. Kolay bir maç olmayacak o da. E, City üç iki yendi ama nasıl yendi oyun anlamında bakıldığında. Ve ben şöyle söyleyeyim. Moreno'nun takımı burada e, oldukça zorlayacaktır. İkinci yarıda daha çok gol olur tercihi bence mantıklı. Ama ben şöyle yaptım bunu. Real Madrid, yani deplasman takım en çok golü ikinci yarıda atar tercihine gittim. Böyle altmışla yetmiş arasında bir tane atabilir. Onu söyleyeyim. Hani o, o saatlere kadar sıfır sıfır giderse altmışla yetmiş arasında bir tane atabilir Real Madrid. E, bu bizim tercihimizi getirir diye düşünüyorum. E, Real Madrid takım olarak en çok golü ikinci yarıda atarın oranı iki yirmi beşte sevgili dostlar. Bunu da değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Atletico Madrid Celta Vigo karşılaşması. Çok zor bir maç seçtim yine. Enteresan bir karşılaşmalardan bir tanesi. Onu belirteyim. Ee, Madrid için çok önemli bir maç. Celta Vigo için öyle çok ahım şahım önemi olan bir maçlar değil. Ama onlar da tam anlamıyla eğer küme düşme potasını yaşamak istemiyorsa, örnek veriyorum, bu maçı kazandı mı geçmiş olsun, bitti. Adamların sezonu biter. Onu söyleyeyim yani. Hani e, o ilk altı çok zor ama orayı kovalamaya çalışırlar. E, Celta Vigo cephesi. Küme düşme problemi falan filan zaten yaşamazlar da hani puan olarak, matematiksel olarak bu maçı kazandıkları an farklı bir şey olur. Ben bu maçtan Celta Vigo'nun puan alabilme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Hani yüzde ellinin üzerine görüyorum, onu söyleyeyim. Ama benim gideceğim tercih burada korner olacak. Buna yedi buçuk bile açabilir. Dileyenler hani onu alabilirler ama en alt baremden korner tercihini sizlere önereceğim sevgili dostlar. Paris'imiz dolu dizgin gidiyor kendisi. Nazarımız ne zaman değecek bilmiyorum. Her zaman da kazandırıyor bizlere. Toulouse Paris Saint-Germain karşılaşmasında ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada e, e, Paris'i kazanır, kazanacağını düşünüyorum. Buna da oran açmış bir kırk. Ben bunu değerlendireceğim. Almak isteyen dostlarımız Paris kazanabilir. Çok oran mı yükseltmek istiyorsun? Hemen bakalım. Bakalım bir saniye. Ee, Aklıma bir şey geldi de çünkü o yüzden. Heh. Ha, mesela bir seksen beş. Paris kazanır dört buçuk altında deneyebilirsin. bir seksen beşten oranı yükseltmek istiyorsan. Bunu da bu şekilde alabilirsin. Ama benim tercihim Paris kazanır olmuş olacak sevgili dostlar. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Aynı zamanda WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz de e, alta yansıtmış olduğum numaradan sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz. E, katılmak isteyen dostlarımız için söylüyorum. Aynı zamanda soru ve görüşleriniz varsa da yorumlar kısmına ya da WhatsApp'la ilgili sorularınız varsa e, numaradan bana yazabilirsiniz sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Pazar günü saat on ikide e, nasip olursa canlı yayındayız biliyorsunuz. Maçlarımızı oradan paylaşacağız. Kendinize çok çok iyi bakın.